Selamlar, merhabalar, kampımızın 24. gününe hoş geldin sevgili kardeşim. Seninle birlikte karışımlar ünitesinde ne işliyoruz? Koligatif özellikler işliyoruz. Bu ders vakit kaybetmek istemiyorum. Hadi gel bakalım dersimize başlayalım dedim. Evet. Şimdi 24. günümüze geldiğimize göre koligatif özellikleri göreceğiz burada arkadaşlar. Kamp takvimimizde olduğu gibi. Acaba sevgili öğretmenim, koligatif özellik ne demek? Bak şu demek koligatif özellik. Bir çözeltide ortamdaki tanecik yani iyon ve molekül derişimine bağlı olarak değişen özelliklere biz koligatif özellikler diyoruz. Dikkat etmemiz gereken yer şurası, derişim diyor bak, miktar demiyor. Miktarla derişim farklı şey. Derişim deyince ben ne anlamalıydım? Sıklık. Mesela burada şöyle diyelim. Tanecik sayısı yani madde miktarı bölü, hani kütlece mütlece demiştik ya, onlar da böyle hacim. Yani ne bu? Toplam hacim. Toplam hacim. Bunların oranına bağlı olarak değişen. Bu ne? Derişimin genel tanımı. Derişim. Yani şöyle düşün. Aynı hacimde madde miktarı çok yüksekse o zaman sıklık. Derişim deyince aklına sıklık getir. Derişim artar. Anladın mı? Ya da mesela şöyle düşün. Şunları şöyle siliyorum sevgili kardeşim. Şöyle düşün. Mesela toplam hacim, madde miktarları aynı ama ikinci kabın hacmi daha düşük. O zaman daha sık olur, tanecikler birbirlerine daha çok yaklaşır. Derişim çok fazla. Hani buradaki mantıkları iyi anlarsanız bunları çok güzel yapabilirsiniz sevgili kardeşim. İşte buradaki miktar değil de derişime bağlı olarak değişen özellik ne demekmiş? Bunlar koligatif özellik demekmiş. Buna bağlı, yani derişime bağlı değişen özellikler buhar basıncı, normalde buhar basıncı derişim arttıkça azalır. Ama uçucu madde eklersek şimdi anlatacağım daha farklı olur. Kaynama noktası yükselmesi, derişim arttıkça kaynama noktası yükselir. Donma noktası alçalması, derişim arttıkça donma noktası alçalır dedik sevgili kardeşim. Şimdi bak, biz mol kavramını da bulduk ama ben burada yine sana şey anlatacağım burada. Hatta şöyle şurayı bir tık daha böyle büyütebilirim sevgili kardeşim. Bak şimdi neye bağlı değişiyor bu özellik dedikten sonra yine ben tabii burada böyle birazcık saçmalamış bulundum. Yine saçmalamış bulundum. Şöyle birazcık küçük oluyor. Heh, tamam. Tamam. Birazcık şimdi sabahtan beri ben çekim yapıyorum. O yüzden bilgisayar birazcık kafayı yedi. Önemli değil ama. Önemli değil. Geldik şurada. Biz neredeydik? Biz şu kısımdaydık. Bak şimdi sevgili kardeşim. Burada bir tepkime var. Ben sana anlatmıştım. Hani çözünme olayı mesela ametal, ametal, ametal olunca moleküler çözünüyordu. İyon olmuyordu kovalent bağlardan ötürü. Metal ametal olunca iyonlaşıyordu. Şimdi sen tuttun. Bak bunların hacmi eşit olmalı. Tamam mı? İkisinin de, iki çözeltinin de hacmi eşit olmalı. Biri şeker çözeltisi, biri tuz çözeltisi.
Şimdi şeker ve tuz çözeltisi eşit hacimdeki sulara ilave edilirse, mesela çözeltinin içerisinde diyelim ki 2 tane şeker varsa birebir orandan 2 tane ortamda şeker molekülü olur. Ama dikkat et. Ben sodyum klorurdan bir tane atarsam bir tane sodyum bir tane klor, ortamda 2 tane tanecik olur. Şimdi bunların hacmi de eşit mi? Hacmi de eşit. Ben bunları toplarsam tuz çözeltisinde ortamdaki toplam 2 tane tanecik olmuyor mu? Bölü hacim. Bak bunların hacimleri eşitken tanecik sayıları yani arasındaki oran yani derişim eşit. O zaman ne oluyor biliyor musun? Su örneğin 100 derecede kaynıyor ya, 100 santigrat derecede. Ortamda böyle 2 tane V hacimde varken kaynama noktasını mesela 2A kadar yükseltiyorsa tuz çözeltisi de 2A kadar yükseltiyor. Aynı oranda etki ediyor yani. Çünkü derişimleri eşit. Birinin derişimi daha fazla olsaydı, yani tanecik sayısı mesela ortamdaki iyon derişimi daha fazla olsaydı o daha fazla kaynama noktasını yükseltirdi. Öyle düşün. Yani mesela 0 santigrat derecede donuyor. Mesela kaynama noktası ikisinin de 100 artı 2A'dır. İkisi de aynı oranda yükseltir suyun kaynama noktasını. Çünkü ortamda aynı derişimdeler. Ortamdaki iyon derişimine bağlı, tamam mı? MSÜ'de bununla alakalı soru geldi. O yüzden detaylı anlatıyorum. Mesela 0 santigrat derecede donuyor ya. Bu ikisi de mesela diyelim ki eksi B kadar düşürdü. Bu da eksi B'ye kadar düşürdü. Çünkü derişim arttıkça donma noktası düşer diyeceğiz. O zaman 0 eksi B dersek ikisinin de donma noktası eksi B olur. Yani bu iki çözelti, bak dikkat et. Biz şöyle bir şey diyeceğiz. Bu iki çözelti de suyun kaynama noktasını aynı oranda yükseltir. Buhar basıncını aynı oranda düşürür ve donma noktasını da aynı oranda düşürür. Çünkü neden? Bunların ortamdaki iyon derişimleri yani taneciklerinin sıklıkları aynı. Kafanda böyle canlandır, anladın mı? Yani koligatif özellik de buna bağlı değişen özellik. Bak koligatif özellik bu maddenin moleküler olmasına, bu maddenin iyonik olmasına falan hiç bağlı değil. Ortamdaki ne bu? Bak şurayı üzerine bir daha yapıyorum. Ortamdaki tanecik derişimine bağlı. Bu bir molekül olabilir. Bu bir molekül olabilir. Bir de ortamda böyle iyon olabilir. İyonik bileşiklerde ortama iyon bırakırlar. Zaten tanımda ne dedik? Molekül, iyon dedik. Gördün mü? İşte buna bağlı değişen özellikler. Bak koligatif özellikler çözünen maddenin cinsine değil sadece ortamdaki toplam tanecik derişimine, o da miktarda değil bak, derişimine bağlıdır diye söyledik. Şimdi o zaman gel bakalım bu buhar basıncı neymiş? Biz bunları daha önce gördük. Biz bunları daha önce nerede gördük? Maddenin hallerinde gördük. Buhar basıncına etki eden faktörlerden biri derişimdi. Bizi bu kısımda ne etkileyecek? Derişim etkileyecek. Yani derişim arttıkça diyeceğiz ki uçucu olmayan bir madde eklersek buhar basıncı düşer. Neden olduğunu anlattık. Bak burayı bir daha anlatmıştım. O maddenin hallerindeki derişim kısmını burada hatırlayabilirsin sevgili kardeşim. Şöyle diyelim o zaman. Bir çözünen içerisine uçucu olmayan katı, tuz, şeker gibi çözünen ilave edilirse çözeltinin buhar basıncı azalır. Neden? Çünkü bak burada saf su var, tamam mı? Ben bu suyun içerisine tuz ilave edersem bu da ne olmuş oluyor? Tuzlu su olmuş oluyor bak. Tuzlu su.
Şimdi tuzla su tanecikleri arasında böyle etkileşimler oluyor ya bak böyle etkileşimler oluyor. İyon dipol etkileşimleri oluyordu. İşte bu buharlaşmayı azaltıyor. Yani uçucu olmayan bak katı madde ilave ettiğimizde derişim arttıkça buhar basıncı ne yapıyormuş? Buhar basıncı azalıyormuş. Zaten ben sana bu tabloyu yapmıştım. O yüzden bu soruları çözerken şuradaki tabloyu bilmek çok önemli sevgili kardeşim. Güzel. Bak burada buhar basıncı şöyle demek. Yani hani burada buhar basıncı şu kadar, burada buhar basıncı şu kadar düşmüş yani. Tamam mı? Bak şuraya dikkat et. Çözücü içerisinde kendinden daha uçucu bir çözünen alkol, eter gibi ilave edilirse de buhar basıncı artar dedik. Çünkü neden? Burada sadece saf su buharlaşıyor gördüğünüz gibi. Şimdi ben alkol ilave ediyorum. Bu sefer ne yapıyor? Bak su buharlaşıyordu zaten. Bak bunlar alkol olsun. Bu da su. Bak ikisi birlikte buharlaşıyor. İkisi birlikte buharlaştığında ne oluyor? Buhar basıncı artmış oluyor. Şunu söylemiştik. Ben eğer uçucu bir maddeye daha uçuculuğu az madde ilave edersem buhar basıncı düşer. Yani elimde alkol varken alkole su ilave edersem su daha az uçucu olduğundan dolayı çözeltinin buhar basıncı azalır. Fakat elimde su varsa daha uçucu bir madde ilave edersem o zaman ne oluyor? Çözeltinin buhar basıncı artmış oluyor. Suya göre alkollü suyun buhar basıncı daha yüksektir. Kolonya bir alkollü su çözeltisidir. Bir elimde su, bir elimde kolonya olduğumda kolonya erkenden buharlaşır gider. Bunları anlattık. Anlatmadık mı? Anlattık sevgili kardeşim. Şu an tekrara dönüyoruz biliyor musun? Yani gerçekten tekrara dönüyorum şu an. Ama bu kadar kasacağını tahmin etmiyordum be kardeş. Yani bu kadar olmaz ya. Şöyle birazcık şunu yukarı doğru çekeyim. Aynen böyle güzel oldu bak. Şimdi geldik. Bak şimdi. Donma noktası buhar basıncı bu. Şimdi geldik kaynama noktasına. Şöyle diyoruz. Saf bir çözücü yani su düşün. Uçucu olmayan bir katı yani tuz, şeker gibi madde ilave edilirse buhar basıncı düşüyor dedik. Kaynama noktası da yükseliyor. Bunu da anlatmıştık. Çünkü kaynama demek bir maddenin buhar basıncının atmosfer basıncına yani dış basınca eşit olması demekti. Kaynama noktası da şimdi buhar basıncı düşün. Şimdi dış basınç burada. Diyelim ki madde kaynıyor, kaynıyor, saf su kaynıyor mesela, tamam mı? Şu şey olsun. Bu dış basınç, bu suyun buhar basıncı olsun, tamam mı? Bunlar kaynıyor. Şimdi sen suya şekeri bir ilave ettin, hop buhar basıncı düştü. Sıcaklık 100 derece bak. Buhar basıncı düştü. Ne yapmam lazım? Tekrardan kaynatmak için sıcaklığı yükseltmem lazım. Artık 110 derecede kaynama noktası eşit olmuş oldu. Dış basıncı eşit oldu. Ve kaynama yeniden başladı. Yani biz tuz, şeker suyu ilave edersek kaynama noktası yükselir. Ama buhar basıncı düşer dedik sevgili kardeşim. Kaynama noktasına hangi maddeler ilave etki ediyordu? Dış basınç, sıvının cinsi, sıvının saflığı. Dikkat edersek buhar basıncına dış basınç yerine sıcaklık etki ediyordu. Kaynama noktasına dış basınç ilave ediyordu. Dış basınç arttıkça kaynama noktası artıyordu. Şimdi bu kısımda sıvının saflığı yani derişimi üzerinde duracağız biz. Çünkü neden? Sıvı çözeltilerdeyiz. Bizi kaynama noktasında dış basınç etkisi ve sıvının cinsi bizi etkilemiyor. Biz bunları nerede anlattık? Maddenin hallerinde anlattık sevgili kardeşim. Şimdi derişim arttıkça Buhar basıncı düşüyor dedik uçucu olmayan bir madde ilave ettiğimizde. Kaynama noktası da ne yapacaktır? Yükselecektir. Bak şunu bildiğinde soruları çok rahat çözebileceksin. TYT'de ÖSYM buraya bayılıyor. Buradan çıkmış sorular var kardeşim. O yüzden de aman dikkat diyoruz. Buraları bileceğiz. Tamam mı? Şimdi buraya baktığımızda bak buhar basıncıyla dış basınç eşit birbirine. Görüyor musun? 3 ok. Yani dış basınç 3 ok, buhar basıncı 3 ok gördüğün gibi. Şurada eşitliği ifade ediyoruz. Bu ne demek? Madde kaynıyor. Kaynar. Kaynar var şu an. Ama ben buraya tuttum. Bak uçucu olmayan bir katı ilave ettim. Yani buraya şeker ilave ettim diyelim. Buhar basıncı ne yaptı? Düştü. Yani kaynama durdu. Burada kaynama durdu. Kaynamaz. Ama ben ne yaptım? Sıcaklığı yükselterek buhar basıncını arttırdım ve buhar basıncıyla dış basınç birbirine yeniden eşit olduğunda kaynama daha yüksek bir sıcaklıkta yeniden başladı. Demin elimle gösterdiğim olayın görseli de bu şekilde. Bu görselleri ben tasarladım sevgili kardeşim. Şimdi şuradaki grafikte sıcaklık artmış artmış 100 dereceye gelince sabit gitmiş ki biz bunları hal değişim grafiklerinde görmüştük. Sıcaklığın sabit olduğu bölgede ne yapardı madde? Kaynamaya başlardı. Yani bu 100 derece ne olmuş oldu? Kaynama noktası olmuş oldu. Ama dikkat edersek biz şimdi tuz şeker ilave edersek kaynayan saf suya bir çözelti yaparsak kaynama noktası artmış. Delta T kadar, yani şu aradaki fark kadar artmış kaynama noktası. Ve dikkat edersek kaynama burada başlamış. Sevgili kardeşim burayı çok dikkatli dinle. Burada biz bunu daha önce anlattık herhalde. Doymamış çözeltidir, tamam mı? Neden? Çünkü senin derişim dediğin şey ne dedim ben? Çözünen madde ile çözelti arasında bak çözünen madde ile çözelti arasındaki orandır. Şimdi benim maddem doymamış ki burada ne oluyor biliyor musun? Su buharlaşıyor. Su buharlaşıyor. Kaynıyor ama su da buharlaşıyor. Yani çözelti hacmi azalıyor. Çözünen değişmiyor. Çözünen içinde. Madde doymamış ya. Çözünen çökmüyor yani. Çözeltinin içerisinde kalıyor. Derişim gittikçe artıyor. Derişim arttıkça ne yapıyor? Sıcaklık da artıyor o zaman. Kaynama noktası da artıyor yani. Kaynama noktası artarak devam ediyor. Yani şurada doymamış çözeltide kaynama noktası artarak devam ediyor. He, şurada artık bak şunu şöyle bir kopyalamak istiyorum sevgili kardeşim şu kısmı. Ctrl C diyelim. Şurada Ctrl V diyelim. Bak şimdi dikkat et. Şu kısımda artık şu kısmı silmek istiyorum. Bak şunları sildim. Kaynama noktası sabit ya. Şu kısımda kaynama noktası sabit ya. Neden sabit biliyor musun? Madde artık doymuş çözelti. Doyduğu için su buharlaştıkça madde de çökmeye başlıyor. Daha fazla çözemiyor.
O zaman derişim sabit kalıyor. Burada derişim sabitse kaynama noktası da ne yapıyor? Sabit oluyor. O zaman kaynama noktası saf maddelerin sabittir dedik ya. Bir de doymuş çözeltilerin hal değişim sıcaklıkları sabittir. Kaynama noktaları, donma noktaları. Çünkü neden? Çözelti azaldıkça çözünen, yani su buharlaşıyor, çözelti hacmi azalıyor ya. O zaman çözünen de azalır. O zaman derişim sabit kalır. Derişim sabit kalırsa kaynama noktası da sabit kalır. Senin bileceğin şu. Eğer böyle bir grafik gördüysen, işin mantığını da anlatmaya çalışıyorum. İnşallah anlamışsındır. Şu kısımda çözelti doymamış, şu kısımda doymuştur sevgili kardeşim ve kaynama noktası daha yüksek bir sıcaklıktır diye bunları söyleyeceksin. Bak en ince mantığına kadar anlatıyorum. Böyle öğrenirsen çok kolay yaparsın bunları. Şimdi sevgili kardeşim, donma noktası derişim arttıkça alçalır. Şöyle diyoruz. Donma noktası sıvı halden katı hale geçiş olayına diyoruz biz. Saf bir çözücü içerisinde çözünen bir madde ilave edilirse çözeltinin katı hale geçmesi daha zor olacağından, çünkü neden? Tuz da var ortamda. Daha çok ısı çıkışı olması gerekir ve donma noktası düşer diyoruz. Bizim için önemli olan nokta şu bak. Biz burada ne olursa olsun, bak alkol de eklesek, uçucu uçucu olmayan fark etmiyor. Suya alkol de eklesek, biz işte katı şeker meker de eklesek, tuz da eklesek ne yapıyor? Donma noktasını düşürüyor. Yazında zaten, özür dilerim, kışın da yollara bu yüzden tuz atılıyor. Çünkü 0 derecede donacak su eksi 10 derecede donuyor örneğin. O zaman eksi 7 derecede hala sıvı kalıyor. O yüzden yollar bu şekilde tuzlanır. Şimdi bak, sıcaklık düşmüş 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 0 santigrat dereceye geldiğinde şu kısım saf bir maddenin donma noktasına eşit olmuş oluyor, tamam mı? Ve sabit bir şekilde devam ediyor saf su olduğundan dolayı, saf madde. Ama dikkat edersek bak, sıcaklık çözelti olduğunda içine biz tuz şeker ilave edersek düşüyor düşüyor, daha da düşüyor donma noktası. Çünkü donma noktası alçalır dedik. Şimdi sevgili kardeşim bak şu kısma bak. Burada donma noktasının daha az düştüğünü görüyoruz. Neden biliyor musun? Şuradan. Sabit gitmiyor donma noktasından sonra. Şimdi çözeltinin de donma noktası şurası, eksi A. Daha çok düştü tuz ekleyince. Burada donma noktası artık böyle devam ediyor. Yine düşerek devam ediyor. Neden biliyor musun? Çünkü çözelti yine doymamış çözelti. Neden? Bunu kafanda şöyle canlandır. Bir kap var. Bir kap var. Tuzlar var. Tamam, şunlar tuz tanecikleri. Ve kapak var. Kapak diyorum yani, bu bir su. Kapak mapak yok, ağzı açık. Şimdi su üstten donar ya bak. Bu dondukça dondukça tuz tanecikleri buz taneciklerinin içine girmez. Bu saf buzdur. Tuzlar burada sıkışır. Dondukça, şimdi dondu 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 dondu. Buzun içinde tuz yok. Tuzlar bu bölgede sıkışıyor. Şimdi çözünen, hani derişim eşittir çözünen bölü çözelti demedik mi çözelti? Şu bölgede sıkıştıkça, yani çözelti burada hacmi azalıyor. Yani suya bakacaksın sen burada, su halde. Bunun çözelti su oluyor. Yani buz katı oluyor artık, o önemli değil. Su yani çözelti hacmi burada azalıyor. Çözünen değişmiyor. Ne yapıyor? Sıklaşıyor burada, derişiyor. Yani burada derişim arttıkça da donma noktası nasıl devam ediyor? Düşerek devam ediyor. Düşerek devam ediyor. Ama şuraya geldiğinde zaten burada artık çözelti şurada çöküyor ya.
Artık çözelti doygun olduğunda burada çökme yok bu arada. Burada çökme yok. Tamam, bir süre sonra doygun oluyor artık çözelti. Doygun olduktan sonra artık çökmeye de başlıyor. Daha fazla çözemiyor. Yani şu kısımda, yani bu doymuş çözelti kısmında şu noktadan sonra benim artık derişimim sabit gidiyor. Madde çökmeye başlıyor. Yani çözünen de çökmeye başlıyor. O zaman derişim sabit. Derişim sabitse donma noktası da sabit gidiyor. Yani şöyle diyoruz. Saf maddelerin ve doymuş çözeltilerin hal değişim sıcaklıkları sabittir. Doğrusu bu. Tamam mı? Doymuş çözeltilerin de hal değişim sıcaklıkları sabittir. Zor kaynaklarda gelir. Senin için bileceğin yine aynı şekilde kaynama noktasında olduğu gibi sevgili kardeşim. Doymamış çözeltilerin donma noktası düşerek devam eder. Ama bizim için şuraya bassam ne oluyor? Tuzlu su burada var sevgili kardeşim. Yani doymuş bir çözeltidir. Doymuş çözeltilerin de hal değişim sıcaklıkları sabittir. Birinci durum ve ikinci durumdan anlamamız gereken bu. Tamam mı? Bizim de zaten bu düzeyde, yani TYT kimyada bilmemiz gereken olay bu. Bak. Kışın buzlanmayı önlemek amacıyla yollara tuz atılması, araba radyatörlerine soğukta donmamaları için antifriz konulması veya uçakların alkolle yıkanması donma noktasını düşürüp belli bir sıcaklıkta donmayı engellemek için. Mesela uçaklar alkolle yıkanır. Neden? Çünkü gökyüzünde sıcaklık -30, -40'a kadar düşer. O sıcaklıklarda motorun donmaması gerekiyor. O yüzden de biz alkol eklediğimizde, alkolle yıkadığımızda donma noktası çok düşük olduğundan dolayı sevgili kardeşim oradaki çözeltinin, bundan dolayı donma olayı motorda gerçekleşmez. Arabalarda antifriz bu şekilde konur. Bizim bir Doğan vardı. 2002'de bir kar yağdı kardeşim, anlatamam sana. Bir kar yağdı. Ben hayatımda o kadar kar görmedim Bursa'da yani. Hani. Benim boyuma falan böyle yarıma geliyordu. O zaman küçüktük tabii. Bizim Doğan'a antifriz koyuyorduk, yine çalışmıyordu. Çünkü neden? Donmuş motor. Ama daha iyi bir antifriz belki de daha fazla koysaydık o zaman ne yapar? Donma noktası çok düşeceğinden dolayı Doğan rahat bir şekilde çalışabilirdi. Evet, şu an bir es verdim. Soru çözeceğiz arkadaşlar çünkü. Bir de bir suyumdan yudumlayabilir miyim acaba? Bak şimdi. Olay şu. Biz ne yaptık? Bak hemen özetliyorum. Biz koligatif özellik derişime bağlıdır dedik. Derişim arttıkça uçucu olmayan bir katı ilavesinde tuz, şeker gibi buhar basıncı düşüyor. Ama daha uçucu bir madde eklersek yükseliyor buhar basıncı. Sorularda genelde uçucu olmayan madde diyecek sana. Geldim kaynama noktasına. Zaten kaynama noktasını etkileyen faktörler dış basınç, sıvının cinsi ve saflığıydı. Biz burada saflıkla ilgileniyoruz. Saflık, tamam mı? Bu saflık yani derişim. Yani saflık azalır, derişim artar. Derişim arttıkça, yani biz tuz şeker ilave ettikçe kaynama noktası yükselir. Grafikleri gösterdik. Hocam sıvı madde eklersek, uçucu madde eklersek kaynama noktası ne olur? Abi alkol su. O karışımı sen kaynatırsan alkol önce kaynar, sonra su kaynar. 78 derecede alkol kaynar, 100 derecede su kaynar. O yüzden tek bir kaynama noktası olmaz sıvı eklemenin. Yani kaynama noktasında bir tek katı tuz, şeker gibi eklemeyi düşün.
Anladık mı? Donma noktası dediğimizde de derişim arttıkça donma noktası azalıyor. Unutma, grafiklerde böyle eğik olan taraf, kaynamadan sonra çözeltilerde eğik olan taraf doymamış çözelti, düz olan taraf da doymuş çözelti mantıklarıyla birlikte anlattım sana. O zaman ne yapıyoruz? Soru çözüyoruz. Hadi gel bakalım soruları çözüp dersimizin sonuna gelelim sevgili kardeşim. Diyor ki deniz seviyesinde 25 santigrat derecede bulunan yukarıdaki çözeltiler ile ilgili ifadelerinden hangileri doğrudur? Hocam biri doymamış, biri doymuş. O zaman ben burada derişimleri kıyaslarsam doymuş çözeltinin derişimi daha fazladır değil mi? Daha fazla çözünen içeriyor. 2 büyük 1 olacak. Şöyle yazalım. 2 büyük böyle yazmışız ya da öyle, neyse önemli değil. Öncüllerde şöyle yazıyor ya. Şöyle demiyoruz muyduk? Şöyle diyorduk. 2 büyük 1 derişim. Tamam. Ne diyor? Ha, burada dememiş. Bak şunu yazacağım. Derişim arttıkça uçucu olmayan bir madde eklendiğinde, bak tuzlu su diyor. Uçucu olmayan bir madde. Buhar basıncı azalır. Kaynama noktası yükselir. Donma noktası düşer. Bunu anlayacaksın. Donma noktası düşer. O zaman derişimle buhar basıncı ters orantıysa bunların buhar basınçları 1 büyük 2 olacak. Doğrudur. Kaynama noktası doğru orantılıymış derişimle. O zaman bu da 2 büyük 1 olacak. O zaman bu da doğrudur. Donma noktaları da 1 büyük 2'dir diyor. Donma noktası da 1 büyük 2'dir. O zaman ne olacak burada? Bu da doğru olmuş olacak. E seçeneğim doğru seçenek dedim. Soruların hepsi bu mantık. Yukarıdaki verilen bilgilerden hangileri koligatif özellikler ile ilgilidir? Buzdolabındaki balın ekmeğe zor sürülmesi. Ne demiştik biz? Sıcaklık azaldıkça direnç, akışkanlığa karşı direnç artar. Tekrar yapıyorum sana. Bu viskozite artar demektir. Viskozite artar demektir. Yani buzdolabında sıcaklık düşük olduğundan akışkanlığa karşı direnç daha fazladır. Viskozite daha fazladır. Daha zor sürülür. Bu koligatif özellikle değil, viskozite ile alakalı bir durum. Kışın buzlanma sebebiyle açılmakta zorlanan araba kapısının kolonya ile yıkanması. Benim 2021 kışında başıma gelmiş bir olaydır. Öyle yazdım bu soruyu, hatırlıyorum. Çok eski bir soru. Çünkü neden? Arabaya ben bayağı koydum yani kolonya dökünce hemen donma noktası düştü ve sıvı hale geçti buz ve kapıyı açabildim. Bu donma noktasındaki alçalma ile ilgili, çünkü neden? Derişim arttıkça donma noktası düşüyordu. Biz de rahat rahat böyle donmuş kapıları açabiliyorduk. Uçakların uçuştan önce alkolle yıkanması da bununla alakalı. O zaman D seçeneğim doğru seçenek dedim arkadaşım. Uçak muhabbetini demin anlattığımdan çok detaya girmedim. Aha! Böyle bir grafik gördüğümüzde ben sana dedim, bilmen gereken şurası doymamış çözelti. Doymamış. Şurası doymuş çözelti. Doymuş çözelti. Bir çözeltinin bu kaynama noktası olmuş oluyor. Böyle yapacağız. Bir atmosfer dış basınç altında tuzlu su çözeltisinin ısıtılmasına ilişkin sıcaklık zaman grafiği yukarıda verilmiştir. Buna göre bu çözelti ile ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır diyor. Biz ne yapıyoruz? Yanlış arıyoruz. Birinci bölgede madde dışarıdan ısı alır. Evet, burada dışarıdan ısı alıyor çünkü sıcaklık arttıkça madde ne yapıyor? Buhar basıncı da artmış oluyor. Yani ısı alıyor. Sıcaklık artıyor burada kardeşim. Dışarıdan ısı almış. Doğru.
A noktası çözelti kaynamaya başlar. Evet, burası çözeltinin kaynama noktası dedik. Doğrudur. Birinci bölgede çözeltinin buhar basıncı artar. Abi birinci bölgede sıcaklık arttığından buhar basıncı ne yapacaktır? Tabii ki de artacaktır. Dolayısıyla doğrudur. İkinci bölgede çözelti doymamıştır. Evet, böyle bilmemiz lazım dedik. Demin anlattık. Üçüncü bölgede buhar basıncı dış basıncından daha yüksektir. Abi üçüncü bölgede bu madde kaynıyor ya, kaynama noktası ya. Kaynama noktasında buhar basıncı dış basınçtan eşittir. P dışı eşittir. Bak şurada da öğretmenim ama burada sıcaklık artıyor. Sıcaklık arttıysa burada kaynama noktasına hani şöyle düşün. Burada kaynama noktası 100 derece. Ben sana şunu söylüyorum. Sıcaklık burada 110 dereceye çıkıyor ya burada. Şöyle 100 derecede bak şu kısım ben suya, burası çok önemli ha, kafayı karıştırma. Elimde su varken tamam 100 derecede ben tuz ekledim. Buraya geldi. Yani burada kaynıyor mesela. Burası buhar basıncı, bak görselleri hatırla. 3 ok. Artık burada buhar basıncı yine 1 oka indi. Yani şu 110 derece olduğunda tekrardan 3 ok eşittir diğer 3 ok. Yani buhar basıncı dış basıncı eşit olmuş oluyor. Anladın mı? Yani burada aslında biz tuzu eklediğimiz anda buhar basıncı düşüyor. Yeniden ben 3 ok yapmam lazım. Bak düştü. Ben bunu yine ısıttım. 3 ok yaptım. Yani buhar basıncı burada da 3, burada da 3. Anladın mı? Ne olursun anla. O yüzden böyle bir şey yok. E seçeneği. Şurada şunu deme. Sıcaklık yükseliyor, buhar basıncı artar, o zaman hocam burada eşitti. Oğlum sen burada tuz ekleyince buhar basıncını düşürdün. Düşürdüğünden arttırıyorsun. Yine eski haline getiriyorsun yani. O yüzden daha yüksek sıcaklıkta eski haline geliyor. Anladın mı? Aman ha. Var mı ulan? Var mı? Var mı? Şuraları böyle açıklayan var mı? Ben olmadığına eminim. Belki çok böyle nadir vardır. İnşallah bakalım. Devam edelim. Devam ediyorum. Aynı ortamda belirtilen miktarlarda hazırlanan çözeltiler ile ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Sevgili kardeşim, sevgili kardeşim bak. Burada sıklığa bakman lazım. Toplam çözeltin 50 gram değil mi? 50 gramda 10 gram tuz var. Bu çözelti %20'lik yapmaz mı? Direkt yapıyorum, bunu anla. Toplam 50 gram çözeltide 10 gram tuz varsa %20'liktir. Bak toplam çözelti 200 gram. 200 gram çözelti. 200 gram çözeltide 40 gram tuz varsa bu çözelti de %20'liktir. Aman dikkat. Hocam çözelti 200 gram. 200 gram çözelti. 20 gram tuz, 180 gram su. 200 gram çözeltide 20 gram tuz varsa bu çözelti %10'luktur. Bak şunu yaz. Derişim arttıkça, bunu yazdım mı bitiyor zaten soru. Buhar basıncı azalır. Kaynama noktası yükselir. Donma noktası da alçalır. O zaman sevgili öğretmenim ne yapmalıyız? Sen derişimlerine baktığında bunların 1 ile 2'nin eşit.
3'ten de büyük olduğunu görüyor musun? %20, %20, %10. Şurası 2 olacak tabi. Şöyle dedim. Kalemi silgiyi alamadım. Şöyle dedim. Aynen burası 2 olacak. O zaman bak kaynama noktaları diyor. Derişim arttıkça kaynama noktası ne yapıyormuş? Artıyormuş. O zaman bu ne olacak? 1 eşit 2 büyük 3 aynı olacak yani. 1 eşit 2 büyük 3 olacak. Evet doğrudur. Üçüncü çözeltiden 100 gram su buharlaştırılırsa kaynama noktaları böyle olur diyor. Abi ben üçüncü çözeltiden 100 gram su buharlaştırırsam eksi 100 yaparsam burayı ne oluyor burası? Elimde 80 gram su kalıyor. 80'den 20'yi topladım 100 gram çözelti oluyor. 100 gram çözeltide 20 gram tuz olduğuna bu çözelti olduğuna göre %20'lik oluyor. Yani üçü de %20'lik olduğuna göre bunların üçünün de kaynama noktalarının eşit olması lazım. Doğrudur. Her üçünün de kaynama anında buhar basınçları eşittir. Zaten kaynama noktası demek sıvının kendi dış basıncının buhar basıncına eşit olması demek. Üçü de aynı ortam demesi lazım bak. Aynı dış basınç altında kaynadıklarına göre üçü de kaynarken buhar basınçları aynı dış basınca eşit olmuş oluyor. Doğrudur. Donma noktaları arasında 3 büyük 1 eşit 2 ilişkisi vardır. Derişimle donma noktası ters orantılıysa o zaman bu da 3 büyük 1 eşit 2 olmalı. O zaman bu da doğrudur dedik. Buhar basınçları arasında 1 eşit 2 büyük 3 ilişkisi vardır kardeşim. Derişimle buhar basıncı ters orantılı. Ters orantılı varsa bu da 3 büyük 1 eşit 2 olmalı. O zaman burada böyle dediğine göre bu sorumuza da yanlış diyoruz. Doğru seçeneğim E seçeneği diyorum sevgili kardeşim. Bu diyerekten de dersimin sonuna geliyorum. Bu dersimizde ne yaptık? Koligatif özellikleri gördük. Kısa da çok uzun olmayan da bir dersimiz oldu. Umarım mantıklarıyla birlikte anlamışındır. Sorularda karşına zaten hep böyle çıkacak. Benzer sorular çıkacak. O zaman gel bakalım kamp takvimimize geçelim dedim sevgili kardeşim. Biz ne yaptık? En son derişim birimlerini gördük. Şimdi ise koligatif özellikleri gördük. Koligatif özellikleri de bitirdiğimize göre artık kampımızda son 6 gün diyoruz arkadaşlar. 25. dersle birlikte bakalım 1, 2, 3, 4 yok. 1, 2, 3, 4 aynen. 29 nerede lan? 5, 6. Aynen. Son 6 gün diyoruz arkadaşlar. Bitiyoruz artık ufak ufak sona geliyoruz. Umarım sana faydalı oluyordur videolar. Bu videonun da sonuna geldik. Yarınki dersimizde görüşmek üzere. Kendine iyi bak. İyi çalışmalar.